Ömür emdiriyor mu onları o?
Anneciğim bebek mi o?
Allah değmez bunu emdirme de onları mı emdiriyor?
Onları bunu emdirdi Osman bu emdi.
Emdi mi?
Aldı alacağını.
Ay yavaş anneciğim.
Ellemez o ya Ayliz onu.
Onların canı acır. Çok küçük onlar. Onu ne yapacaksın?
Osman açıldı gözü.
Ha onu elleme dur. <laughs> O bize lazım.
Ay canım benim.
Sev, sev annem, sev, sev.
Yürüyeceğim.
Ne diyor?
Acı bu diyor.
İyi ki getirmişik Ayliz bak. Bizde gelmedin Ayliz bak ben sana küçük köpekleri getirdim.
Ne bunun adı ne bunun adı ne?
Adı ne olsun?
Gel öbürkülere de bakalım.
Ayliz adı ne olsun?
Bak annesinden süt emiyorlarmış.
Bak gel annesinden nasıl süt emiyorlar gel bak.
Gel bakalım. Bak bak süt emiyorlar. Annesi süt veriyor onlara bak.
Osman memeyi çekiver ağzından.
Bak. Bak süt veriyor anneleri gördün mü? Süt içiyorlar şimdi bak.
Ayliz adı ne olsun?
Gördün mü? Süt içiyorlar aşkım.
O aklı bunda annem onun.
Aklı, <laughs> aklı minikte.
Ayliz adını ne koyalım babaanne?
Çok güzel bak.
Yumak koyalım yumak. Yumoş yumoş. Ayliz yumuş olsun mu yumuş olsun mu?
Hemen onu bak. Onu.
Bak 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 bak.
Çok güzel değil mi?
Bundan bir o yana bir o yana.
Şimdi oraya mı?
Sev köpeği sev.
Süt içiyorlar. Köpeği sevebilirsin. Sev köpeği anneciğim.
Şöyle ellemez bir şey yapmaz bir şey yapmaz çocuk.
Gel sevelim birlikte sevelim gel.
Ne diyorsun Ne
Gel köpeği birlikte sevelim. Köpeğin bebekleri olmuş.
Köpek kaç yaşında acaba?
Köpeğin bebekleri olmuş. Çok güzelmiş köpeğin bebekleri. Canım benim.
Ay! Yazgı bunu görmüyorsunuz bunu. Ay!
Onu yemez ki o çok küçük bebek o süt içiyor. O daha çok küçük anneciğim. Bak yürüyemiyor bile. Aa, sıkmadan.
Ay Ayliz senin ayakkabılarını seviyor Ayliz.
Ay eve götürelim mi?
Çocuğu bir şey de öğretmem.
Ne diyor?
Eve götürelim mi diyor.
Aa.
Hadi.
Burada kalk.
Onu yemez.
Ah.
Kalkar bakarsın sabaha kadar valla.
Bakarım.
Hafta ortası bilen hava güzel oldu mu getiririm ben bunu bir iki saat.
Hmm, bakarsın.
Çok küçük, çok küçük, çok küçük.
Getir getir anne.
He? Getiririm değil mi?
Getir.
Çocuk.
Ama güzel oldum. Rüzgar olmadı mı? Güneş böyle güzel havada getir.
Rüzgar olmadı mı? Gö- Hayır, bir iki saatliğini getiririm babam bize öğlen bilen alır sana o çıktın mı işten gelir alırsın bize Özgür.
Getir.
Köpeği sev anneciğim. Sev köpeği.
Uyudu uyandı mı aldırırım babana.
Ama köpek seni sevdi şimdi geldiğinde.
Bak hav hav diyor gördün mü?
Anne Ayliz abam diyor. Oraya gidiyor mu aklı bunda Osman. Neredeyse onu kucağına alacak gezdirecek.
Al bakalım kucağına alabiliyor musun?
Onu yemez babaannem o çok bir şey otun.
Anneciğim al bakalım kucağına sev. Alam.
Annem anam anam.
Alamıyor mu? Birlikte
Anlamıyorum ben onu.
Neden alamıyor?
alalım mı? Birlikte alalım mı? Gel. Gel sarıl anneciğim sarıl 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 sarıl.
Ana abam diyor bak Ayliz.
Yapma. Yapma anneciğim acır. Sarıl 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 canım des. Hayır hayır bırak. Ben tutuyorum.
Canım de bir kere canım de.
Bak minicik ayakları var gördün mü?
Bir de civcivlerimiz olacak Ayliz bir sürü.
Tamam hadi bırakalım şimdi annesi gelir onu da mama verir.
Ondan sonra bir de tavşan alacağız küçücük.
Tamam yoruldu anneciğim elleme.
Geçen gün tavşan bizim önümüzden topladı gitti değil mi?
Çok mu sevindin?
Neredeydi o? Bu bahçede mi?
Annem annem annem.
Nasipsin iyi bırakmışsın. Gel yanımda.
Evet sen dedin Recep.
Evet bak aferin.